Hepiniz hoş geldiniz. Ben Agni Yoga'dan Yeşim Memişyazıcı. Bugünkü sadece 15 dakika programımızda güçlenme ve esnemenin birlikte çalışıldığı varyasyonlar yapacağız. Bazen tekrarlar olacak, bazen tutmalar olacak. Eğer daha önce yoga pratiğin yoksa bugünkü çalışmanın özellikle güç kısımları seni biraz terletebilir, biraz yorabilir ama ümitsizliğe kapılma. Yapabildiğin kadarını yap, yapamadığın yerde hemen otur veya çocuk duruşuna geç. Dinlendiğin zaman kaldığın yerden bizimle beraber devam et. Önce bileklerimizi ısıtarak başlayalım. Ellerini ileriye doğru uzat. Bileklerini çevir. İçten dışa. Nefes derinle. Dıştan içe. Sonra ellerini kenetle. Ön kolları birbirine yapıştır ve bileklerini hareket ettir. Ön kollar birbirinden ayrılmamaya çalışsın. Sonra diğer tarafa. Bileklikler komik ses çıkartıyor. Ellerini salla. Dört ayak pozisyonuna gel. Dizlerin kalçalarının altında, ellerin omuzların altında olsun. El bileklerine çökme, omuzlarına çökme. Kendini el parmaklarını takarak yerden kuvvetlice it. Bütün pratik boyunca çok dikkat etmen gereken bir nokta bu. Kendini yerden itmek. Belim gevşek değil, belimi içeriye doğru tonladım. Kendimi itiyorum. Hem omuzlarıma çökmüyorum, hem el bileklerime. Parmaklarımı yere kanca gibi taktım. Ve ellerime çökmeden dediğim gibi sadece bileklerimi ısıtmak ve güçlendirmek için biraz daha bileklerimin üzerinde küçük daireler yapıyorum. Sonra da diğer tarafa. Bu kadar bilek ısınması niye? Çünkü birazdan plankler gelecek. Bileklerimiz hazır olsun diye. Ellerimi içe doğru çevirdim. Ve dirseklerimi elimden geldiğince dikleştirmeye çalışıyorum. Bakın mesela sağ kol gelebiliyor, sol kolum gelmiyor, sol bileğimde bir rahatsızlık var. Okey, o gelebildiği kadar tutuyorum. Sağ elimi yere yasladım, sol elimi yere yasladım. Ayak parmaklarımı taktım, kalçalarımı geriye doğru ittim, sırtımı uzattım. Verdiğim nefesle aşağı bakan köpeğe bir yerleşeyim. Derin bir nefes aldım ve verdim. Ayak tabanlarım yere gelmiyor olabilir. Dizlerimi biraz bükerek sırtımı uzatmayı tercih ediyorum. Omuzlarım kulaklarımdan yakın değil, uzaklaştırarak koltuk altlarımı önde birbirine doğru çekiyorum. Çenem göğsüme yakın. Eğer rahatsam topuklarımı indirip sırtımı uzatmaya devam ediyorum. Omuzları çöküp yay yapmıyorum. Karnım içeride, sırtım uzun. Al nefes, gel dört ayağa doğru ama inme. Dizlerin yerden birkaç santim yukarıda kalsın. 1, 2, 3, 4, 5. Çek kalçayı geriye, ver nefes aşağı bakan köpek.
Al nefes, gel tekrar. 1, 2, 3, 4, 5. Çek kalçayı geriye yükselt. Uzun omurga, aşağı bakan köpek. Bir kere daha gel öne. Al nefes. 1, 2, 3, 4, 5. Dizlerini yavaşça yere bırak. Ayaklarını şöyle çek iyice kalçana doğru, ayak topuklarını, hamstringlerini hisset, karnı içine çek. Bırak ayaklarını yüzünü yere. Ayaklarının yüzü yerde kalsın. Yükselt kendini. Ayak parmaklarının üstüne esnetmeye çalış. Hiç olmuyorsa zorlama. Ayak parmaklarını tak. Ayaklarının diğer tarafı esnesin. Yavaşça dizlerini yere doğru bırak. Kalçayı bırak. Ayak topuklarının üzerine ellerini sallayarak el bileklerini yeniden rahatlat. Şimdi arka arkaya plankler yapacağız. Hem öne doğru hem yanlara doğru. Bu planklerde duracağız biraz. O yüzden kendine hakim ol. İrade, karın merkezi çalışıyor. Haydi bakalım. İlk önce ellerimi omuz genişliğinde yerleştirdim. Ayak parmaklarımı taktım. Karnım serbestliği topladım. Kuyruğumu içine, kollarımın içine çektim. Bacaklarımın içine çektim. Kürek kemiklerinin arasını açtım. Dizlerimin arkasını kaldırdım ve sürem başladı. Bacakların içini birbirine sıkmaya devam et. Kolların içini birbirine sık. Ayak topuklarını geriye doğru itiyor ol. Titreyebilirsin. Bileklerinin ezilmemesi için, ağrımaması için el parmakların takılı, işaret parmağın kökü yerde ve kendini yerden itiyorsun. Çok güzel. Az kaldı. Güzel şeyler düşün, gülümsemeye devam et. Ve yavaşça süremiz biterken dizleri yere indir. Kalçayı bırak, ellerini yüzünü birbirine doğru bas. Derin bir nefes al. Yavaşça bırak. Salla bilekleri. Çok güzel. Yeniden geldim dört ayağa. Taktım ayak parmaklarımı. Bu defa ayaklarımı birleştirdim. Bacaklarımı yine çok sıkı, karnımı sıktım. İki bacağımı üst üste gelecek şekilde, ayaklarım üst üste gelecek şekilde side plank'e geleceğim. Eğer dengeni burada bulamıyorsan ayakların üst üste olabilir. Veya öndeki ayağını yere yaslayıp daha çok kendine destek olabilirsin. Yeter ki öne kapanma. Kalçayı yukarı doğru itmeye devam ederken sol kolunu kaldır. Belki eline doğru bakarsın, belki yere. Süren başladı. Bakışların yere olabilir. Ayaklarının parmak uçlarını kendine doğru çekmeyi unutma. Kalçayı yukarıya doğru it ve omzuna çökme. Yukarıdaki elinin parmak uçları tavana doğru olsun ve güçle seni çekiyor olsun. Oblikler.
Ve az kaldı. Yavaşça geldi sol el yere, dizler yere indi. Yine ellerimin yüzünü birbirine basarak rahatlatıyorum el bileklerimi. Belki boynunu kastın fark etmeden onu da bir rahatlat. Omuzlarını şöyle bir geri yap. Sonra merak etme, güzel omuz esnetmeleri yapacağız. Eller yere geldi. Nefesini aldın. Ayak parmaklarını taktın. Sola devirdin bu defa. Yine dengeni bul. Belki buradasın. Belki üst üste. Sağ kolunu yukarıya doğru kaldır. Ayak parmaklarını yüzüne doğru çek. Kendini itmeye devam et. Omzuna çökmediğine emin ol. Göğsün de kapanmasın öne doğru. Sırtın güçlü. Bacakların güçlü, kalçaların güçlü. Ve yavaşça el yere geldi. Dizler yere indi. Yine rahatlat. Kendini, el bileklerini çevirebilirsin. Eğer yoga pratiğin yoksa, ellerin üzerine durmaya çalışmadıysan burada o bileklerim ağrıdı gibi şeyler olabilir. Çok normal. Şimdi bu defa merak etme, bileklerini yormayacağım. Dirseklerin üzerine gel. Dirseklerin tam omuzlarının altında olsun. Ellerin karşıya bakıyor olsun. Eğer ellerini hiç açamıyorsan omuz genişliğinde ellerin biraz içeriye doğru gelebilir. Omuz açıklığına bağlı bir durum bu. Ayak parmaklarımı taktım. Yine sıktım kalçalarımı, karnımı bırakmıyorum. Yukarı doğru ittim ve sürem başladı. Ön kol plankindeyim. Kendimi çökmüyorum, omuzlarımı kuvvetle itiyorum. Nefes alıp vermeye devam et. Zorlandığın zamanlarda nefes tutma, tam aksine. Nefes alıp ver ki rahatlasın beden, oksijen gelsin bedene. Ve yavaşça dizlerimi bıraktım. Kalçalarımı bıraktım ve şöyle bir sarıldım kendime. Hatta şöyle bir aldım şu sağ kolumu önde, sol kolumla çektim öne doğru. Sonra sol kol önde, çektim sağ kolumla kendime doğru. Şimdi ön kollar üzerinde yarım yan planklerimiz var. Burada eğer kol öne doğru bakarsa denge için biraz daha mücadele alanı. Kolu tam içeri çevirebilirsin ya da yarım kalabilir. Ayaklarımı yine yanların üzerindeyim. Süreme baktım. Kolumu kaldırıyorum. Sırtımı geriye doğru yaslıyorum. Dediğim gibi yine dengem bozuluyorsa ayakların önüne durabilir. Kendini itmeye devam et omzundan. Bedenin yanlarını, obliklerini çılgın bir şekilde hissediyor olacaksın. Merak etme. Beden içeri doğru kapanmasın, kalça aşağı doğru inmesin. Ben hep çok konuşuyorum ki zihnin meşgul olsun ve pozun içinde kalmaya devam et.
Ve yavaşça gel öne doğru. Bu defa sarıl kendine. Dola ellerini ve kaldır yukarıya doğru. Ve rahatlat kendini, şöyle bir salla. Son defa son taraf. Ayak parmaklarımı taktım. Üst üste devirdim. Bu defa kolunu içeri doğru tutmayı deniyorum. Kaldırdım kolumun diğerini. Ve yavaşça yere doğru geldim. Bu defa demin nasıl sarıldıysam diğer kol üstte olsun. Evet, şöyle sarılacağım. Yine kollarımı büktüm. Gelebiliyorsa avuç içleri birbirine değsin. Bazen gelemez, şöyle kalır, o da okey, sorun yok. Ne kadar gelebiliyorsa. Şimdi avuç içlerini birbirine kuvvetle bas. Nefeslerini rahatlat. Ve birazcık kollarını şöyle kaldır. Ve rahatsan biraz da uzaklaş kendinden. Çözdüm, rahatlattım. Şimdi biraz korumuzu uyandırdık. Üst bedenle korla ilgili çalıştık. Tabii planklerde bacaklar da çalışıyor. Biraz da karın ekleyelim buna. Sırt üstü gel. Ve ilk önce korunu daha da aktive etmek için ayak tabanların yerde. Aldığın nefesle belinin altını çukurlaştır, çukurlaştır, çukurlaştır. Verdiğin nefesle göbek deliğini yere bas. Al. Bu hem uyandırıyor hem aktive ediyor hem de sıkışıklıkları açıyor. Bas. Al. Çukur 3. Ver düz. Al çukur 4. Ver. Al çukur 5. Ver. Şimdi basmaya devam et göbek deliğini omurgana doğru. Ayaklarını ileriye doğru uzat. Bacakların birbirine paralel ve bacaklarını aktive et. Bak, quadricepslerimi çekiyorum. Parmaklarını ileriye doğru uzadım. İstersen semiflex'te kalabilirsin. Kollarını geriye doğru al. Omuzlarını yere doğru bas. Al nefes, başını kaldır. Kolları ileriye doğru al. Sadece üst bedenim yerden kalktı. Bacaklarını birleştir. Topukları birbirine bas ve kolları ileriye doğru al. 1, 2, basmaya devam et. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rahatla. Ah.
Bir tane daha. Bacaklarını ileriye doğru uzat ve aktive et. Göbek deliğini yere doğru bas. Başını kaldır, kollarını ileriye doğru al. Göbeğini bas yere, ayaklarını kaldır ve bak ayaklarına doğru. Omuzlarını geriye çekmeyi unutma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rahatla. Şimdi ayak tabanların yere gelebilir. Göbek deliğini içeriye doğru çek, kollarını kaldır, kendini şöyle yumuşak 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 çek. Bacaklarını uzat ileriye, al nefes yüksel. Verdiğin nefesle ileriye doğru kapan. Karnındaki kasılan kaslar şöyle bir rahatlasın. Aldığın nefesle yüksel. Ver nefes kapan. Al nefes yüksel. Ver nefes kapan. Son bir biraz daha gerelim karnımızı. Sıkışmış olabilir. Yüzüstü gel yere. Parmak uçlarını matın dışında ileriye doğru çıkar. Alnın yerde. Ayaklarını yere çok güzel bas. Serçe parmaklarını bas. Topuklar dışarı açılsın. Sık kalçaları, bacakların üstünü, sırtını, karnını. Al nefes yüksel. Belinden yükselme. Omuzları geriye doğru çek. Karnı basarken kalbi fışkırtarak omuzları iyice geriye çek. Pelvisi, kalça kemiklerini yere doğru basıyorum. Al nefes ve verdiğin nefesle yavaşça in. Ellerini belki 1-2 santim daha geriye alırsın rahatsan, değilsen zorlama, aynı yerde kal. Al nefes yüksel. İyice kaldır, gırtlağını aç, omuzları geriye doğru çek. Karnını bas, göğsü fışkırt. Ver nefes in. Belki avuç içlerin yere gelir, bu defa biraz daha geriye aldın. Al nefes yüksel. Basıyorum pelvisi, omuzları geriye çekiyorum. Kürek kemiklerinin arası yakın, kalbi fışkırt. Ver nefes in. Bırak tek yanağın üzerine başını, kalçalarını yumuşakça salla. Bugünkü pratiğimiz bu kadar. Eğer benimle çalıştıysanız ekran karşısında ne mutlu bana. Her gün saat 10'da, pazar günleri hariç haftada 6 gün her birimiz başka bir gün başka bir hoca çalışıyoruz. Sen de aramıza katılırsan çok seviniriz. Kendine iyi bak. Namaste.